Hayırlı akşamlar. Konu Oflu'nun feryadı. Ben bin dokuz yüz elli doğumlu, Trabzon'un Of kazasına kayıtlıyım. Yaklaşık kırk yıldır Karamürsel'de ikamet etmekteyim. Buraya yerleştim. Beş çocuğum var. Üç kız, iki oğlan. İnşaat işleriyle meşgul oluyorum. Şu an emekliyim. Yaklaşık elli yıldır çalışıyorum. üç beş kuruş biriktirip ufak oğlum yeni bir astsubaydır. Biriktirmiş olduğumuz üç beş kuruştan oğluma yaklaşık iki yıldır üç bin sekiz Peugeot marka bir jip arabası aldık. Yaklaşık iki yıldır bizde bu araba. İhtiyacımızdan dolayı arabayı satmaya karar verdik. Efendim çevremdeki birkaç arkadaşıma söylemiştim arabayı satacağım diye. Karamürsel'de Aykut Canımoğlu diye birisi. Tabii duymuş onu. Nereden duymuşsa arabayı satacağımı bana geldi. İzzet abi arabayı satıyorsun galiba. E dedim satıyorum dedim. İhtiyacımızdan dolayı dedim satıp dedim biraz borcumuz var onu borcumuzu kapatıp geri kalanından bir araba düşünüyoruz. O dedi ben dedi o hanımıma dedi böyle bir araba düşünüyoruz almayı. Bize ver onu dedi. Dedim olur. Neyse oturduk pazarlık ettik onunla. Ne istiyorsun? İşte bir milyon altı yüz bin liraya anlaştık onunla. Tamam dedi ben dedi yarın dedi gelip dedi alacağız arabayı dedi. Dedim olur. Neyse ortası gün günlerden cuma Ağustos'un yirmi üçü yaklaşık dört ay önce. Sabah on bir gibiydi işte geldi. Tamam biz karar verdik dedi hanımlar arabayı dedi alacağız dedi. Tabi araba oğlumun üzerinde. Bana zaten vekaleti var, satış vekaleti. Neyse anlaştık ondan bindik arabaya notere iniyoruz. O arada bana dedi ki araba dedi oğlumun üzerindeyse dedi e, parayı ona atmam lazım. Bana dedi I B A N'ını ver dedi. Dedim olur. Neyse çocuğun I B A N'ını verdi bana.